Covid on dokuz dönemi gerçekten özellikle lojistik sektörü açısından çok farklı noktaları bazılarını erkene getirerek, kimilerini de öteleyerek meydana getirmiş oldu. Dolayısıyla aslında bütün dünyada bu süreç nasıl gelişti, e-ticaret tarafında ve ticaretin kendi akışı anlamında neler yaşandı, bunların detaylarını önemli bir konukla değerlendireceğiz. Deutsche Post D H L Grup C E O'su Frank Appel bizlerle birlikte. Frank, good afternoon.
Frank merhaba, iyi günler.
Good afternoon.
Size de iyi günler.
I would like to start with the recent developments uh, during the COVID nineteen era.
Son gelişmeler ile başlamak istiyorum. Covid on dokuz çağında yaşadığımız şeylerle başlamak istiyoruz.
We just know that it really changed the general scale of e-commerce and logistics.
Çünkü biliyoruz ki bu genel olarak e-ticaret ve lojistiğin boyutunu değiştirdi.
And what difference did it make?
Hangi değişiklikleri getirdi bu dönem hayatımıza?
Yeah, of course, you know, COVID nineteen had significant impact on any industry because, of course, you know, it has dropped consumer demand overnight around the world somehow.
Evet, elbette Covid on dokuz çok büyük bir şekilde bütün endüstrileri etkiledi. Çünkü tüketici talebi bir gecede bitti bile diyebiliriz dünyada.
And, you know, with the lockdowns we got in many countries, you know, we have seen two effects.
Bir şekilde oldu. Bu karantinalar oldu. Çok fazla ülkede. E, iki etkisi oldu bunun.
One is that more and more people bought online, and that has led to a significant surge in e-commerce volumes around the world, not different in Turkey.
Bir tanesi çok daha fazla insan online olarak e-ticaret yaptıkları için bunun e, hacmi arttı.
And then, of course, the B two B volumes dropped.
Sadece Türkiye'den bahsetmiyorum ve bir noktada da hacimlerin düştüğünü gördük.
Now we see, we saw in the fourth quarter a recovery slowly, uh, and I think in this year we will see a strong, you know, continuation of e-commerce, and we also will see an acceleration of B two B business again.
Dördüncü çeyrekte, üçüncü ve dördüncü çeyrekte biraz toparlanma oldu. Bu yılda e-ticaretin çok iyi bir şekilde arttığını göreceğiz. Güçlü bir şekilde ilerleyecek yoluna.
Of course, there were a lot of differences between sectors as well.
Elbette çok farklılıklar vardı sektörler arasında.
Which sectors affected the most in terms of supply chain?
Hangi sektörler en fazla etkilendi tedarik zinciri açısından değerlendirdiğimiz zaman?
Yeah, of course, you know, at the beginning it were heavily impacted where the automotive industry, the industrial sector had very negative development.
En başta otomotiv endüstrisi, sanayi sektörü çok negatif şekilde etkilendi.
You have seen that the automotive industry has recovered already in the fourth quarter quite nicely.
Otomotiv endüstrisinin biraz daha dördüncü çeyrekte iyi bir şekilde toparlandığını gördük.
They see now, and you know, increasing demand for their products.
Biraz daha talep olduğunu gördük, ürüne talep arttığını gördük.
You know, industry the same, you know, a lot of activity stopped, investments were postponed.
Aktiviteler yatırım tarafında ötelendi ya da bitti.
Again, fourth quarter was already much better.
Yine dediğim gibi üçüncü çeyrek biraz daha iyiydi.
On the other side, we saw e-commerce and, you know, massively growing life science, uh, you know, and significant uptake.
E-ticaretin diğer bir taraftan inanılmaz bir şekilde arttığını gördük online olarak ve çok fazla kazanç sağladı.
You know, after a certain period, even some fashion, um, products were bought more.
Belli bir dönemin ardından yeni ürünler e, oldu.
You know, if you are in the sports sector, of course, people are staying at home and, and wear different clothes.
Çünkü e, hala insanlar evde kaldı ve yine işte bir şeyler almak istedi.
So, you know, it is has it is constantly changing. You know, we the good thing about the second, you know, lockdown is that people are still continuing to consume products, different from the first.
E, tüketicilerin davranışları da değişti. İkinci karantinaları düşündüğümüz zaman insanlar hala ürünleri almaya, tüketmeye devam ediyor.
When we saw the first lockdown, people really abstained from buying products because they were not, they were afraid that they might lose their job or what will happen.
İlk karantinada insanların e, evde kalıp ürün aldığını gördük. Çünkü aslında biraz daha tasarruf yapmaya yöneldiklerini görmüştük.
The second lockdown is significantly less a threat for the economy than the first one.
İşlerini kaybetmekten korkuyordu. İkinci karantina birinciyle kıyaslandığı zaman ekonomiyi daha az etkiledi.
So which continent had uh, suffered the most during these times?
Pekala hangi kıta en fazla etkilendi diyebiliriz?
The Europe or United States?
Avrupa mı, A B D mi?
Who affected the most?
En, en fazla kim etkilendi?
I think, you know, See in Europe a significant impact.
Kesinlikle Avrupa'nın, Asya'nın çok fazla etkilendiğini gördük.
<clears throat> Asia is already, you know, in some countries already growing again. U S is muddling through that somehow.
Asya'da bazı ülkeler şu an toparlanmaya, büyümeye geçti.
You know, they have not so severe lockdowns as we have seen in Europe.
A B D'de de çok sıkı karantinalar oldu.
But also in Europe, there are signs of fast recovery.
Avrupa'da da aynı şekilde. Avrupa'da şimdi e, iyi bir şekilde toparlanma olacağını düşünüyorlar.
So I would say, yes, for a certain period it was Europe, but overall, I think, you know, things are getting back to normal, and the decline in G D P was overall around the world less than originally expected.
Ancak genel olarak düşündüğümüz zaman işler biraz daha normale dönüyor ve gayri safi yurt içi hasılada bir düşüş yaşandı ve o yüzden e, şu an dünyada iki haneli sayılarda bir düşüş yerine tek haneli sayıların yukarılarında bir gayri safi yurt içi hasılada düşüş gördük iki bin
So we are more in a, in a high single digit than in the double digit around the world, and that is shows that the second wave was had significantly less impact on the economy.
So after China rebounded during the COVID nineteen era, we just saw some uh, differences between uh, countries and continents as well.
yirmi yılında. Çin'in Covid on dokuz çağından toparlanmasının ardından farklılıklar olduğunu gördük ülkeler ve kıtalar arasında da.
But for example, when we look at the container prices, the numbers are going higher and higher every day.
Mesela e, konteyner fiyatlarına bakacak olursak fiyatlar her geçen gün arttı.
But when you look at the global trade volume, it's declining.
Ancak küresel ticaret hacmine de baktığımız zaman bunun azaldığını gördük.
So what's your take on the China's recovery and possible effects uh, throughout this year?
Siz Çin'in toparlanması için ne düşünürsünüz ve bunun olası etkileri ne olur bu yıl içinde?
Yeah, of course, you know, when, you know, we have to distinguish between, uh, air freight and ocean freight.
Evet, elbette.
In air freight, there is still a significant shortage in capacity because the, you know, international intercontinental flights are still not flying again.
Ee, aslında farklılığın farkına varmamız gerekiyor. Kapasitede de farklılık var çünkü kıtalar arası uçuşlar hala oluyor.
And that's the reason why we should expect for twenty twenty-one continuation of air freight shortage.
İşte o yüzden iki bin yirmi bir yılının da e, bir şekilde ticaretin ve her şeyin devam ettiğini, devamı olacağını düşünüyoruz.
On ocean, we still have, you know, a, a certain shortage because we have more outbound than inbound China, and that has led to significant increases of rates.
E, ancak bazı noktalarda Çin'de e, şu an talep artıyor.
That will normalize in due course because if the global economy is coming back, we also will see a more, you know, balanced growth, and then, you know, rates on the ocean should normalize through the year.
Bu da yeni dönemde biraz daha normalleşecek çünkü küresel ekonomi geri dönecek olursa, biraz daha toparlanma olacaksa e, e, normalleşecektir aslında biraz daha her şeyde normalleşme olacağını göreceğiz.
At the moment, they are really high, but this is also driven by, you know, imbalance in trades, volumes which were more outbound than inbound, uh, to China.
Fakat bu ticarette e, dengesizlikler de olduğunu gösteriyor. Çin'e gelen ve çıkan ticaret arasında farklılıklar var.
And of course, when we talk about normalization of life, everybody's waiting for the vaccination to get to, a, to an end.
Normalleşmeden, hayatın normalleşmesinden bahsettiğimiz zaman herkes aşının e, olmasını bekliyor.
And when we look at the distribution side, what can you say on your behalf?
Aşının dağıtım tarafına bakacak olursak sizin açınızdan ne söyleyebilirsiniz, nasıl yorumlarsınız?
Yeah, so we are ready already since last summer.
Biz hali hazırda geçen yazdan beri buna yardımcı oluyoruz.
Um, you know, the whole industry is well prepared to distribute vaccines around the world.
Aşının dünya çapında dağıtımına yardımcı oluyoruz.
The limiting factor is, you know, the amount which has been produced.
Burada şöyle bir şey var.
But we have to say, we are now in February twenty twenty-one.
Üretilen bir miktar var ancak iki bin yirmi Şubat'ta Şubat'tayız şu anda, hiç kimse aslında yılın sonuna kadar bir aşı olmasını, bunun dağıtılabileceğini beklemiyordu.
In summer last year, nobody expected that we will get a vaccine until the end of the year as we got. We will now gain significantly momentum. I have no doubt that the pharmaceutical companies will expand their capacity to produce.
Buna hiç şüphe yok ki farmasötik şirketleri kapasitelerini daha fazla üretim yapabilmek adına arttırdılar.
We will, together with our competitors, will distribute that around the world.
Biz e, müşterilerimizle birlikte bütün dünyaya aşı dağıtımı yapabiliriz ve çok iyi bir şekilde hazırlanmış durumdayız.
We are well prepared. And I expect that for the developed countries, including Turkey, we probably will see, uh, you know, the, the, you know, that we have majority of people vaccinated by the end of summer.
Türkiye'de dahil olmak üzere ülkelerin Ee, birçok noktada yazın sonuna kadar birçok insanın aşıya kavuştuğunu söyleyebiliriz.
Uh, and that's encouraging. You probably will see already that tourism will start in summer again because, you know, the pipeline is full of new products.
Bu şekilde de turizm yaz aylarında bir kez daha başlayacak. Ee, ve ben oldukça iyimserim.
And I'm pretty optimistic if we really then vaccinate the people, and the people will be, you know, wanna do that, then we should see a normalization already in the in significant normalization of the, of the life in the second half of this year.
Aşılanma olacaksa, hızlanacaksa insanlar da biraz daha normalleşme olacak. Zaten hali hazırda çok büyük oranda normalleşme olmuştu. Bu yılın ikinci yarısından itibaren bu daha da artacak.
It's great to hear your positive opinion on that.
Sizin olumlu fikirlerinizi duymak oldukça iyi.
I would like to ask another question, which is quite important and we discuss nowadays.
Bir diğer soruyu daha sormak istiyorum. Bu oldukça önemli ve şimdi bugünlerde bunu konuşuyoruz.
You are in a key position to know about the general attitude uh, between the developed markets and the frontiers and emerging markets on vaccines as well.
Siz çok önemli bir pozisyondasınız. Genel olarak gelişmiş ve gelişen piyasalar arasındaki aşı tarafındaki durumun farkındasınız.
When you look at the orders, the distribution orders, do you believe there is a democratization between those countries?
E, dağıtım emirlerine baktığınız zaman bir demokratik democratization var mı bu ülkeler arasında?
You work all around the world.
Bütün dünyada siz çalışıyorsunuz, faaliyet veriyorsunuz.
When you look at the general vaccine distribution orders, do you see an equivalence?
Genel olarak aşı dağıtımına baktığımız zaman herhangi bir şekilde denge durumu var mı?
Yeah, so overall, maybe <clears throat> globalization has, has you know, had a major contribution anyway to improve the living conditions, um, you know, of, of many people on the planet.
Yani aşı siparişlerini söylemek istiyorum. Ee, tabii ki şu an aşının e, küresel anlamda dağıtımına başlandı ancak dünya üzerinde yaşayan insan, dünya üzerinde yaşayan insanları e, e, çok fazla etkiledi.
You know, globalization has really taken a lot of people out of poverty. Uh, I, I believe that we will see very soon that the production is higher than normally for vaccines, and they will be equally distributed then to the developing countries.
Birçok insanı sefaletten çıkardı. E, üretimin daha artacağını düşünüyorum. E, normal aşıların üretiminden daha da hızlı bir aşı olacak bu Covid aşısından.
I think, you know, this is the, the big chance of the COVID nineteen, that we will learn new tricks, including that we will not only produce for rich countries, but also we will produce uh, vaccine.
Ülkelere eşit bir şekilde dağıtılacağına inanıyorum. Ve bu Covid on dokuzun bizim için önemli bir şans yarattığını düşünüyorum. Sadece zengin ülkeler için üretmeyeceğiz ancak bütün dünya için üreteceğiz.
Why, why the world doesn't have a vaccine against malaria? Yes, it's, it's a difficult disease, but equally, you know, the, the companies have not produced because, you know, how should they earn money in Africa with relatively low income?
Evet, zor bir hastalık, zor bir durum ancak aynı şekilde şirketler e, Afrika'da nasıl para kazanacaklar?
Now with COVID nineteen, you know, the incremental production cost will be much lower than in the normal case, and that's the reason why I'm very optimistic that we will also produce, the world will produce enough vaccine for everybody on the planet, and that's very encouraging to see.
Orada gelir düşük olursa bunu da düşünüyor olabilir. Ancak e, üretim maliyeti çok daha düşük olacaktır normal bir aşıyla kıyaslandığı zaman. İşte o yüzden tam olarak da bu yüzden iyimserim. Dünya herkese yetecek kadar, dünya üzerinde yaşayan herkese yetecek kadar aşı üretecektir.
And that's, you know, that's the benefit of capitalism.
Bu çok önemli bir şey.
You know, we have the right model to really develop fast.
Bu da zaten herkesin e, işine yarayacak bir şey.
You know, this is the consequence of you know, a great economic system.
Hızlı bir şekilde büyüme modellerimiz var. Bu yeni ekonomik sistemin bir sonucudur.
We have incentives for people to generate vaccines fast, and I have no doubt that we will also produce them sufficiently, and we definitely will help to transport them in any corner of the world.
İnsanların hızlı bir şekilde aşıya ulaşması, hızlı bir şekilde üretilmesi için girişimlerimiz var ve hiçbir şüphem yok ki bütün dünyada herkes aşıya ulaşacak.
So I have a few questions about Turkey as well.
Birkaç sorum da var Türkiye ile alakalı olarak.
Uh, this is your fortieth year in Turkey, and you have a very capable and talented team in Turkey as well.
Bu sizin Türkiye'deki kırkıncı yılınız ve çok başarılı bir ekibiniz var.
That's why you are investing more and you're planning to move forward in Turkey as far as I know.
Oldukça yetenekli bir ekibiniz var. Daha da fazla yatırım yapıyorsunuz ve Türkiye'de daha da ilerlemek istiyorsunuz bildiğim kadarıyla.
So what are your plans for Turkey? Because you've just made a huge investment towards Istanbul Airport in order to get a new operation center, right?
Sizin Türkiye için planlarınız nedir? Çünkü çok büyük bir yatırım yaptınız İstanbul Havalimanı için. Yeni bir operasyon merkezi kurabilmek için, öyle değil mi?
Yeah, that's true. So We are, we are, we are a powerhouse in, in logistics in Turkey.
Evet, haklısınız. Ee, aslında lojistikte Türkiye'de çok önemli bir noktadayız.
We have more than three thousand colleagues working for us there. We have around three hundred, six hundred million euro revenue, so it's a very sizable business we have.
Bizim için çalışan çok fazla kişi var. E, altı yüz milyondan fazla bir getirimiz var.
You're right, at the new airport in Istanbul, we will build a huge facility which will be the gateway for Turkey.
Yani iyi bir işimiz var. Yeni bir havalimanı var. Burada çok büyük bir merkez oluşturacağız.
We will continue to flow from the European and the Asian part out of Turkey, and we follow our customers.
Büyük bir terminal olacak Türkiye için ve Avrupa'dan ve Asya'dan ürünler Türkiye'ye gelecek ve müşterilerimizin e, siparişlerini buradan her yere geliştireceğiz.
So the better the economy in Turkey will develop, the more we will expand our footprint.
Türkiye'de e, aslında iyi bir şekilde gelişeceğimizi, büyüyeceğimizi düşünüyorum ve zaten mevcut olan müşterilerimize yenilerini de ekleyerek gerçekten büyüme potansiyelimiz olduğunu düşünüyorum.
We have grown very nicely last year. We captured potential from existing customers. We won new customers. You know, we are really well prepared for any growth, but of course, the economy has to drive that.
Herhangi bir şekilde büyümeye her türlü hazırız.
We can't generate new customers ourselves.
Ancak ekonomi de büyümeli tabii ki. Biz kendi başımıza yeni müşteriler oluşturamayız.
We can't generate demand for products.
Ürünler için genel olarak bir talep olması gerekiyor.
That has to come from the economy, either by exports or by domestic consumption.
Bunun da ekonomi tarafından gelmesi gerekiyor. Ya yerel tüketim için ya da ihracat ile gelmesi gerekiyor.
And, you know, that's not in our hand, but if the um, Turkish economy recovers after the pandemic, we definitely are there to help any of our customers, including private consumers.
Ee, ancak Türk ekonomisi toplanacak, toparlanacak olursa pandeminin ardından kesinlikle ve kesinlikle her türlü müşterimize, özel müşterilere dahil olmak üzere yardımcı etmeye hazır, hazırız.
Are you optimistic on Turkish economy? That's another important question because we had lots of domestic consumption last year and Turkey had lots of imports.
Türkiye ekonomisi için olumlu bir düşünceniz var mı? Olumlu musunuz? Çünkü tüketim, yerel tüketim düşmüştü ve çok fazla ithalat yapmıştık.
And when we look at the uh, export side, we just managed to create a good environment.
Bunun için ne düşünürsünüz? İhracat tarafına da düşündüğümüz zaman iyi bir ortam yaratabildik.
Uh, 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 although we had some difficulties in uh, Europe, uh, which is our greatest trade partner as well.
Tabii ki bazı zorluklar da yaşadık Avrupa'da ki bu bizim en büyük ticaret e, noktamız.
Yeah, so I, I think, you know, the important is, you know, you know, both sides, if we find, find common ground between Europe and, and Turkey, you know, that's a job of both parts to find common ground.
Evet, her iki tarafta orta noktada buluşabilirsek Türkiye ve Avrupa açısından e, iyi bir fırsat olabileceğini söyleyebilirim.
You know, there's a great opportunity, of course, for Turkey and for Europe to grow the business together.
Hem Türkiye hem de Avrupa için birlikte daha fazla iş yapabilirler diye düşünüyorum.
You know, I'm a, a big fan of our free trade agreements anyway, because it helps both sides.
Ben serbest ticaret anlaşmasının oldukça destekleyicisiyim.
But, you know, that's not in our hand.
Çünkü bu her iki tarafı da destekleyecek bir şey.
You know, this is in the hands of the politicians, so that's in the hands of the Turkish government and the European and the Commission and the different states.
Ancak bu bizim elimizde olan bir şey değil. Türk hükümetinin, Avrupa Komisyonu'nun ya da farklı eyaletlerin, farklı devletlerin eline kalan bir şey.
If we find, um, you know, a, a better relationship in the next couple of years, you know, I think then both parts can benefit significantly from it.
Daha iyi ilişkiler olursa önümüzdeki birkaç yıl içinde o zaman inanıyorum ki her iki taraf da çok büyük bir şekilde bundan faydalanabilir tabii ki.
And how will your operation center help in, in terms of uh, creating a better environment?
Pekala, sizin operasyon merkeziniz bu açıdan nasıl yardımcı olur? Daha iyi bir ortam nasıl yaratabilir?
So I, uh, I think that is going to change your course uh, from Leipzig to Istanbul, right?
Ee, sanıyorum ki sizin Leipzig'ten İstanbul'a bir merkezinizi kaydırılması olarak işe yarayacak, öyle değil mi?
Yeah, of course, we are operating from Leipzig already, you know, that's a network.
Evet, Leipzig'te zaten operasyon merkezimiz var.
You know, the, the locations we have are based on the best geographic locations.
Şu anki lokasyonlarımız en iyi coğrafi lokasyonlardan seçiliyor.
So Leipzig is in the center of Europe.
Leipzig Avrupa'nın ortasında ve bizim e, burada hem A B D'de hem Asya'da işlerimizi devam ettirmemizi sağlayan bir yer.
That helps us to connect our business well to the U S and to, to Asia. Uh, and of course, you know, we will fly direct from, from Istanbul to Leipzig as well to connect the Turkish market.
E, şimdi İstanbul'dan da Leipzig'e doğrudan e, uçuşlar e, var.
That's the reason why we have built this, this quite sizable investment.
İşte bu yüzden çok büyük bir yatırım yaptık.
It's more than hundred million euro investment, so that's a big investment because we believe there is a lot of opportunity for us to grow our business, to support the companies in Turkey to, to expand their footprint and, and and you know, export more product uh, to the world.
yüz milyon eurodan daha fazla bir yatırım yaptık. Bu çok büyük bir yatırımdır. Çünkü şuna inanıyoruz ki bizim büyüme için, işimizi büyütmek için, Türkiye'deki şirketleri desteklemek için çok iyi bir şekilde bir fırsatımız var önümüzde. Daha fazla dünyaya ihracat edebileceklerini düşünüyoruz.
The last question, I know that the size of uh, this latest Uh, investment is uh, equal to, around equal to your investments in the last five years.
Son sorum da şu, biliyorum ki Bu son yatırımın boyutu yaklaşık olarak sizin son beş yıldaki yatırımınızla eşit.
What's your projection for the next five years? How much do you expect to invest in Turkey in the next five years?
Önümüzdeki beş yıl için tahmininiz nedir? Daha fazla ne kadar yatırım yapmayı beklersiniz önümüzdeki beş yılda Türkiye'ye?
So it's always difficult, you know, when I was there probably, you know, a couple of years, I said we will definitely continue and we probably will invest hundred million in there, and we materialize that we invested even more.
Birkaç yıl içinde tabii ki yüz milyon daha yatırım yapabiliriz.
With that invested now, it's really difficult to predict, but we definitely will continue.
Daha da fazla yatırım olabilir. E, fakat şu an herhangi bir şekilde tahminde bulunmak çok zor.
So it will be sizable.
Ancak şunu kesinlikle söyleyebilirim.
We definitely will continue to invest double-digit millions into Turkey.
Devam edeceğiz. Yatırımlarımıza devam edeceğiz. E, Türkiye'ye çift haneli milyonlar olarak yatırım yapmaya devam edeceğiz.
I think we see opportunities in express business to create more service centers.
Daha fazla hizmet merkezi oluşturacağız.
We see opportunities to build new warehouses.
Çünkü yeni depolar oluşturacak, yeni antrepolar oluşturacak fırsatlar olduğunu düşünüyorum.
We will expand our footprint in global forwarding and freight. So there are plenty of opportunity, but of course, you know, such a major investment, we are not taking, you know, maybe every ten years, but not every five years.
Çok fazla fırsat var burada ancak elbette bu tarz büyük yatırımlarda her e, yıl olmuyor, her beş yılda bir olmuyor, her on yılda olmuyor ancak tabii ki yatırım yapmaya devam edeceğiz.
But we will definitely continue to invest, you know, in a single double-digit, no, in a double-digit billion, you know, way in the, in the next years.
Çift haneli milyonlarda yatırım yapmaya devam ettiğimizi göreceksiniz.
Frank Appel, thank you very much for your time.
Frank Appel, bize bugün katıldığınız için ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Deutsche Post D H L Grup C E O'su Frank Appel'in görüşlerini aldık. Kısa bir araya gideceğiz. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz.